Sevgili Kova Burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. on üç on dokuz Mayıs haftasını konuşuyoruz ama sizin bu hafta e, maddi olarak bereketli bir haftayı göksel enerji bize işaret ederken daha çok gündeminizde aileniz, kökleriniz, huzur aradığınız yaşam, ev ortamlarınız olabilir efendim. Evdeki huzurunuzun, aile büyüklerinizin sağlığının çok daha fazlasıyla önem kazanacağı bir zamanı bize işaret eder. Ama hani nedir? Evimiz bizim değil mi? En önemli mabedimizdir. Buraları keyifli hale getirmek. Evde müzik dinleyebilirsiniz efendim, karaoke yapabilirsiniz. Ailenizle masa başında toplanıp hoş sohbetler yapabilmenizi e, nacizane tavsiye ederim. Çünkü zihinsel olarak gerilebilirsiniz. Zihinsel e, gerginliği en çok nerede rahatlıkla boşaltabiliriz? Evde değil mi? Huzurla sevdiğimizle, çocuğumuzla oyunlar oynayabiliriz. Maddi manevi birazcık zorlandığınızı hissedebilirsiniz bu hafta genelinde. Ama e, zorlanmayın efendim, böyle de düşünmeyin. Aksine bereketli olabileceğiniz bir haftadasınız. Merkür on beş Mayıs'ta sizin dördüncü evinizi e, transitini devam ettiriyor olacak. Uzun süreli e, projelerin içine girebilirsiniz. Emlak, alım, satım beklettiğiniz durumlar varsa burası ile ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir efendim. Hayatınızda e, hani arazi alım, satım gündemi olabilir. Kiralama, yer değiştirme gibi gündemlere rahatlıkla e, yönelebilirsiniz. E, aile büyüklerinizle bakın şanslı olabileceğiniz bir dönem. Belki onlardan finansal Merkür Boğa, e, belki e, emlak alım satımıyla ilgili hoş sürprizler olabilir. Babanızın e, size vereceği, devredeceği bir toprak gündeme gelebilir sevgili Kova burçları. Birazcık bakın ailenizi, e, sevdiklerinizi, köklerinizi ilgilendirecek ben olumlu yönde e, haberler olacağını düşünüyorum. Eskiden kalma belki atalardan bir mirasın gündeme gelme durumunda olabilir sevgili kovalar. Yanlış anlaşılmalardan lütfen uzak durun efendim. E, her şeyi finansal olarak çok yüklenmek isteyeceğiniz bu dönemde de keyif almayı lütfen hayattan unut, unutmayın. Taşınma gündemi olabilir, işinizi değiştirme gibi süreçler gündeme gelebilir. E, hayatta gerçekten motivasyonunuzun, enerjinizin de çok yüksek olacağı şanslı güzel bir haftadasınız. Özellikle finansal olarak bu zamana kadar sıkıntılar varsa artık geride kalıyor diye çok net bir şekilde söylemek isterim sevgili Kova burçları. E, mülk, alım, satım, emlak, gayrimenkul şanslısınız efendim. Fazlasıyla ailenizin desteğini bulabileceğiniz hoş, keyifli sohbetlerle ailenizle, sevdiklerinizle masa başında toplanacağınız güzel bir hafta olması dileğiyle sevgiler.